Sen devam et, kadrajdan çıktın. Geldiğin sahne, kaşınmaları unutma.
Böyle devam et.
Ben de devam ediyorum geri.
Böyle durmamalılar.
Çocuğun yanına gidemiyorsun.
O zaman bir şöyle aralayayım mı?
Görmüyoruz zaten.
Yani gelene kadar hiç yoktu.
Kadraj da yok.
Kamera!
Hazır.
Oyun! Kadro gelmesi demek, bunlarda şöyle bir şeyin olması da demek. Yakın planlara geçeceğiz demek.
Tamam, anladım, anladım.
Bir araya geleceğiz.
Jüpiter, Mars falan gözüküyor şeyden.
Oyunculara önce mizanseni anlatacağız. Önce birinci çemberi anlatacağım ben.
Tam ortadan olmamış.
En genel plandan kamera...
Şuraya çağırmıştım ya.
Cemre! Bayram payalayımı babam verdi.
Senin saçın böyle fiyonklu olsun. Öyle yapalım. Biraz dışında yandan çekim.
Böyle. Anladım.
Ahalinin yerde yatan adama tepkisi üstüne devam edecek.
Tamam. Aynen. İstiyorsan ben geçeyim. Sen oradayken ver ben geçeyim.
Şunu şuraya bağlasak mı ya?
Sen bana net ya da değil de tamam mı?
Tamam, sen fokus mu atacaksın şimdi?
Şöyle tut öyle ayağınla.
Tamam bağlama, ben tutarım.
Ha.
Fokusu atacağım.
Bu bunu sabit tutsun böyle.
Tamam, ben şeyden bakıyorum, vizörden bakıyorum.
Bak vizörden.
Tutuyor zaten sabit.
Birader kadrajı bir daha ayarlayın ha.
Aynen.
Kadraj ayarlanacak mı bir daha?
Kadraj yer görünüyor.
Bak bakayım.
Tabii tabii şey oldu.
Kadrajda yer görünüyor.
Tamam amcaoğlu bakayım ben bir.
Bunu kaldırmamız lazım. İbo ama kalkarsa bu şey olayı.
Evet.
Kalkarsa bunu biraz
Bir tık daha Ezgi şunu kendini tutsan.
Kaldır ya.
Kaldır kaldır kaldır.
Sinem Hoca'na bak dediğimde kamerada Sinem Hoca'ya bakıyor, tamam?
Döndüğü an onda net.
Yani ona bak demem, kameraya da bak demem oluyor.
Bakışla bakışla beraber.
Tamam sonra Arjen'e geri dön dediğinde Arjen'e mi dönüyoruz?
Tamam mı? Sonra Arjen diyorum ki Arjen şimdi önüne bak dediğimde kamerada önüne bakıyor abi.
Tamam.
Tamam.
Arjen'e göre hareket.
Tamam Ezgi.
Ama rahatsızlık var.
şununla kapanmaya çalış.
Ses yok çünkü. Tamam öyle yap. Ve zaten elinde mendilin olmadığı için aslında sen şey yapıyorsun. Çocuğun yanına gidemiyorsun.
O zaman bir şöyle aralayayım mı?
Bir hani aran, sonra bir uzak dur. Miden bulanıyor, yerde yatan senin için bir ucube çünkü. Çocuğun orada duruyor, tek gitsen bir şey olmaz, kaşınma devam ediyor. Sürekli bir kaşınma hali gelirken de var. Bunu unutmuyoruz, tamam mı?
Biraz yukarı alsana bana.
Tamam. Arjen,
Amcaoğlu 7.5 daha.
Aynen 7.5.
çubuğu vurup kaldırıyoruz, tamam mı? Böyle yapıyoruz. Tamam mıyız?
Siz hazır mısınız Ezgi?
Şu an hazırız. Arjen'in montunu alalım.
Tamam, gir gir.
Arjen'cim aynı şekilde. Kamera.
Hazır. T2.
Süpersin Arjen'cim.
Kayıttayız.
Kaşınıyoruz Arjen. Harikasın. Kaşın kaşın. Çubukla oynuyorsun. Aferin sana. Sinem gir. Aferin sana. Yerde oyna çubukla sen. Sinem gir.
Giriyorsun Sinem. Yerde çubukla oyna, kaşınmaya devam et. Sinem sen de kaşınıyorsun. Kaşınmayı unutma. Geldin. Sinem hocana bak Arjen. Baktın, kaşınıyorsun, kaşınıyorsunuz ikiniz de. Tepkini ölçtün, yerde yatan adam seni şaşırttı. Ardından Arjen yere bak. Kaşınmalar devam. Yerdeyiz Arjen. Koş Sinem. Yerdeyiz Arjen. Yerdeyiz. Eğil eğil oyna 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 oyna. Kestik. Tepeden size bir 5-10 dakika aralıksız oynatacağım. Yani hikayeyi anlatacağım. İşte çocuğun etrafındakilere bakışıyla kadının çamurlama sahnesine kadar bir bölüm var. Onları tek tek sizlerle orada oyuncu konumlandırması yapıldıktan sonra yapacağım. Bütün 3 tane çemberin genel görüntüleri bittikten sonra sizin detaylarınıza geçeceğim.
Şey, kamerayı indir kaldır. Zorluyor mu?
Bekle.
Ben bir balans edeyim onu.
Sonuçta bu dik duruyor şu an.
Açısını. Salma. Salma. Balans edeyim mi?
Et balans. Bak şu an salmadı amcaoğlu.
Saldın mı bro?
Salmadı.
Tamam. Gerilmeyin. Heh.
Bitti.
Tamam şükür.
Tamam.
Hadi bakalım.
Alıyorum, bakıyorum, kesiyorum hemen.
Kamerayı aç. Dur açmadık.
Tamam mı?
Kamera.
Bir dakika, açmaya bu test açmaya gerek yok.
Dur, açık mı şu an?
Tamam. Evet, tamam.
Tamam.
Tamam. Çocuğun annesi Sinem. Böylesi. Dua okuyan adam Okan. Sen hemen çaprazındasın.
Sağ sol.
Mert'cim, Busem'cim sizi bir sol tarafa alsam. Böylesi. Sırt çeviren adam Şükrü. Şükrü bu taraftasın.
Sopayı kime veriyorum?
Çağdaş. Çağdaş'ım sen de Mert'in hemen çaprazındasın. Oyun. Sert durun. Girin.
Haydi bak.
Bu sahne ilk sahne. Bir adam var karşıda. Tepki veriyorsunuz. Kaşının. Geldiniz, geldiniz. Geldiniz, aşağı indiniz. Adama tepkinizi göstereceksiniz. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. Çocuk da oynuyor onunla birlikte. Anlamadınız ne olduğunu. Gelin, gelin, gelin. Gelin. Gelin, gelin, gelin. Durun şimdi. Durun, durun.
Ergenekon Sinem'e bak. Sinem tepkiyi al. Karşıyı göster. Ardından hepiniz akıl hocasına bakın.
Volkan, el değiştirebilirsin çok yorulursan.
Kaşınmayı unutmayın. Akıl hocasına bakın. İkiye ayrılın. Ayrıldınız. Akıl hocası etrafınızda geliyor. Akıl hocası gelir, gelir, gelir. Geri çıkalım. Herkesin tepkisi akıl hocasına olacak. Akıl hocası ilerlemezse siz yapamazsınız.
Ezgi gel, Ezgi bu tarafa geç.
Sert bakın. Merak edin ne oluyor diye. Ergenekon'a peşimden gelin işaretini yapar. Ergenekon onayı alır. Akıl hocası bana gelir. Ahali peşinden gelir. Kamera sabittir. Ekip devam eder. Kadrajdan çıkana kadar ekibi görürüz. Kestik. Bir de üst cebinden 2 santim 3 santim aşağıya bir şey, bunun dikiminin aynısını üste uygula.
Şuraya.
Bebekte anne daha gelmedi. İsmail hocam yırtan adam sol çaprazda duruyor. Oradasınız, evet, mükemmel. Deli hemen onun yan tarafında duruyor.
Maximus. Maximus.
Şöyle bir durum var. Arkadaşlar, buradaki olayımız şu.
Kanka nereden bileyim ben?
Kameramız sizin hemen arka tarafınızda üstte çember şeklinde gözükecek. Ben yine konuşmalar yapacağım kamera arkasında. Fakat size bir şey demememe rağmen bir arada ikili konuşmalarımız olmuştu ya bu zamana kadar. Karakteri artık biliyorsunuz. Neye ne tepki vereceğini biliyorsunuz. Ben size hikayeyi anlatmaya başladığımda sadece o karakter o hikayede yerde yatan adama nasıl bakar, nasıl tepkiler verir ona devam ediyoruz. Ve şurayı Oğuzhan'ın bulunduğu yeri sahne konumunda düşünün. Mesela mezarcı adam işte buraya gelip adamın boyunun ölçüsünü almaya başladığında sahneye çıkan kişi mezarcı olmuştu. O zaman sizin yapacağınız şey birbirinize Size bakmak yerine mezarcının yerde yatan adama nasıl bir tepki vereceğine bakmak olacaktır. Veya işte atıyorum çalan adam geldi, bir şeyler almaya başladı. Yine bakacağınız kişi o. Sahne gibi düşünün, sahneye kim çıkıyorsa onu izliyorsunuz bu konumda. Sizin bütün olayınız yerde yatan adam. Ben ne zamanki dönüp derim yırtan adam işte çamurlayan kadınla göz göze gelsin diye. İşte o zaman göz göze gelin. Onun öncesinde konumlarım sadece söylediğim insanadır. Yani ben size söylüyorsam işte şimdi öne geleceksiniz veya tepkiniz bu diye dilsiz kadın size bakmayacak. Durum bu. Sadece konuştuğum insanlar yönlendirilmiş olacak. Bir de dünkü çekimlere baktığımızda şöyle bir durum oldu.
Seni çağırıyorlar.
Herkes vücudunda açık olan yerleri kaşıdı. Bu yanlış. Açık olan yerleri kaşımak yerine kapalı olan ve siyahların bulunduğu yerleri kaşıyın. Ama bu sizi böyle motora bağlamasın. Hani bir insan normal kaşınır değil mi? Kaşındığında budur bunun temposu. Bunu yapın. Veya işte şunu şunu yapmak yerine şunu yapın. Hani hala bir kaşınma havası var. Acıyor, canınız yanıyor. Suratta da onu gösterin. 2, 1, oyun. Kaşının abi. Fazla bak, abartmadan doğal kaşınma istiyorum. Abartmadan doğal kaşınma.
Dokunmayın şeye. Kesinlikle şeye dokunmuyorsunuz.
Sert bir şekilde yerde yatan adama bakıyorsunuz. Sizden farklı, fazla yanaşmayın. Ne olacağını bilmiyorsunuz çünkü adamdan. Herkes etrafına dolansın. Herkes yerine geçsin. Birazcık öne alalım. Akıl hocası Ergenekon biraz öne, gölgeniz durmasın. Biraz daha öne, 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 öne. Öne Ergenekon, sen de öne. Hasibe Hanım sağa doğru devam edin. Çaktırmadan devam edin. Arkadaşlar oyun başlıyor. Yerde yatan bir adam var. Sürekli kaşınıyorsunuz. Sizden çok farklı bir adam. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz bu adama karşı. Hemen çocuğu al Sinem. Çocuğu al, kurtar çocuk. Arjen Sinem'in yanına git. Gittin Şebnem. Şebnem hemen tuzlamayı yap. Al tuzu eline. Aldın. Korkarak etrafını hızlı hızlı tuzlamaya başla. Bol bol tuzla. Etrafını tuzla. Diğer ahali tepki vermeye başlıyor. Devam edin abi. Tepki veriyorsunuz. Etrafını tuzlamaya devam et. Algılamaya çalışıyorsunuz. Ahali birbirinize bakın. Sonra yerde yatan insana tepkinizi verin. Tuzlama sizi biraz rahatlattı. Tuzlama devam etsin. Devam etsin. Daha sonra yerine geçiyor Şebnem. Yerine geçiyor. İzlemeye başlıyorsunuz. Akıl hocası hariç bir adım ön tarafa gelin. Yaklaşın. Bir adım yaklaşın. Yaklaş.
Bir adım daha yaklaş, akıl hocası da dahil. Yaklaş. Yaklaştınız. İyice bakıyorsunuz duruma. Mezarcı, durumu seyrediyorsun. Akıl hocasından onayı aldın. Bir adım, bütün herkes geriye gidecek. Bir adım geri. Sahneyi Çağdaş'a bırakın. Çağdaş, boyunun ölçüsünü al. Büyük oynama yok, büyük oynamayın. Hepsi gözüküyor. Boyunun ölçüsünü aldın Çağdaş. Omzunu da alacaksın şimdi. Senle söylediğimiz gibi bacağını koy. Boyunun ölçüsünü al. Ölçüyü aldın. Tuttun. Akıl hocasına verdin onayı. Devam ediyorsun. Yerine geçiyorsun. İyice tepkileriniz devam ediyor. Adama karşı tepkiler, ahalinin tepkisi. Akıl hocasına bakın. Bu süreç içinde akıl hocası size direktif veriyor. Yırtan adam, çamurlayan kadın. Yavaştan adamın yanına yaklaşıyorsunuz. Black Magic, detaya gir abi. Önce yüzünüzdeyiz. Merak ediyorsunuz. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Ben deyince yapacaksınız. İndik, yırtmaya başlayın. Yırtın, yırtın, üstünü daha da yırtın. Her köşesini yırtın. İyice yırtın. Yırtın birçok açısından. Daha da yırtın. Yapacağınızı biliyorsunuz. İki elinizi daldırıyorsunuz çamura. Çamurlayınca iyice çamurlayın ve sırtını artık kendi sırtınız gibi siyah bir bedene büründürüyorsunuz. Çamurlayın. Çamurlayın, iyice çamurlayın. Bu sahnenin devamı yok. Bir tane çamur daha atın. Çok güzel İsmail Bey. Siz de girin kadraja. Girdiniz, saçı düzeltiyorsunuz.
Ezgi bana çarpmazsan, Ezgi çarpmazsan.
Tamam, süper. Bir kere daha çamurlayın orayı. İyice sırtını çamurlayın.
Daha da şiddetten yardım lazım. Mükemmelsin, kestik. Mükemmel. Taşı havaya kaldırdı deli. Kaşınıyorsun, unutma. Havaya kaldırdı. Ardından havadaki taşı vurdu. Evet, bu bizim son planımız sizle. Kaşınıyordunuz. Ve bir anda hareketlenmeye başladı eli. Bak annene, kaşın, kaşın, kaşındın. Mezarcıya bak. Yerde yatan adama bak. Yerde yatan adam senin bakış hizanda. Kestik.
Çok sallanmayayım ben bence.
Devam. Şu an tamam.
Tamam.
Şu an hafiften sallanabilirsiniz.
Daha
Ortaladık sizi. Yerde yatan adama bakıyorsunuz. Tepkiniz üstüne.
Kaşınma var mı?
Kaşınıyorsunuz. Sürekli bir kaşınma halindesiniz. Ahali çalışmasına baktığımızda 40 günlük bir hazırlık aşaması gerçekleştirdik. Tabii bunun öncesinde benim kendi açımdan bir ekibi oluşturmam gerekiyordu ve kimlerle çalışacağım çok önemliydi. Aslında bu film benim mezuniyet projem için gerçekleşecek bir şeydi. Fakat her filmde yaptığım gibi kendimi zorlamayı çok seviyorum bu alanda. Ve daha da zorlayarak tek mekan 16 oyunculuk bir hikaye oluşturmuştum. Tabii bunun kamera arkası ekibi de 3-4 kişiyle çekilecek gibi değildi. Ve tam 17-18 kişiyle de bir kamera arkası ekip oluşturmam gerekiyordu. Tabii imkanlar kısıtlı, fakülteden gerçekleştireceksiniz bu ekibi ve alanında iyi olan insanlarla çalışmanız gerekiyor. Bizim ekipteki herkes aslında profesyonel bakış açısıyla ama amatör bir ruhla başladık bu işi. 40 günlük bir hazırlık aşamasına girdik 18 kişiyle. Hepsi öğrenciydi. Hatta bir iki tane arkadaşım da dışarıdan bana destek için gelmişti bu sete.
Sonrasındaki süreç bizim için oyuncuları belirleme süreciydi. Nasıl kamera arkası ekip için işini bilen insanlarla bir araya geliyorsak benim için oyuncular da bununla aynı durumdadır. Yani sağdan soldan insanları oynatmak yerine gerçekten bu mesleği icra eden insanlarla bir arada olmak isterim. Bunun için ilk işim 16 oyuncu çok fazla olduğu için oyuncu belirlemek, karakterlerine göre oyuncuları oluşturmaktı. Devlet tiyatrosuna, şehir tiyatrosuna, konservatuvardaki tiyatro öğrencilerinin yanına gittim. Ve onlarla birlikte görüşmeler yaparak hem oyunculuklarına bakmam, hem karaktere nasıl uygunlar onlara bakmam gerekiyordu. Tabii bir de bir yönetmen olarak ayrı isteklerim de vardır. Bu da oyuncunun mütevazı olmasıdır. Ve ondan dolayı işim açıkçası biraz zordu oyuncu seçme konusunda. Fakat 16 oyuncuyu da bu süreçte belirlemiştik. Bunun ardından prodüksiyon aşamamız geliyordu. Bulunan mekan en başta daha belli değildi. Geyikbayırı diye bir mekandaydı. Sonra daha belini bulduk Döşemealtı'nda. Merkeze bir saatlik bir yoldaydı. Bu 50 kişilik bir ekibin oraya gidişi, yemesi, içmesi, sonrasında oradaki ihtiyaçları derken bunun için ayrıca bir prodüksiyon çalışması gerekiyordu. Benim en çok zorlandığım aşama buydu çünkü tam anlamıyla prodüksiyonda bunu emanet edebileceğim bir insan yoktu. Bunun için filmimin hem yapımcılığını hem yönetmenliği hem de senaristliğini üstlenmek durumundaydım. Bu 40 günlük hazırlık aşamamız aslında bundan dolayı uzun sürdü. Hem birazcık öğrenci olduğumuz için maddi imkansızlıklar hem de kadronun çok geniş olmasından kaynaklıydı. Bu süreç bizim için birazcık uzun da olsa, meşakkatli de olsa güzel bir süreçti. Böyle bir belirleme yoluna girdik ve set zamanına geldik. Bu hikaye nasıl çıktı, nasıl oluştu derseniz, hani her şeyden esinlenerek çıkabiliyor ama bir gün üstüne işte benim derdim ötekileştirme, ben bunu nasıl anlatırım diye yola girdiğinizde aslında hepsi ard arda gelebiliyor bu süreçte. Yani işte bundan bundan ayrıca etkilendim diyemiyorum. Birçok şeyden etkilenerek çıkıyor ortaya. 3 günlük bir set aşamamız vardı. Bu set aşamasındaki en zor günüm galiba ikinci gündü. Çok zor bir süreçten geçtik bütün ekip adına. Birçok şeyin planını programını yaparsınız bu hayatta. Düzenli gitmek istersiniz, her şey rayında dersiniz. Hatta 40 günlük hazırlık aşaması bile sunarsınız. Fakat her şey her zaman istediğimiz gibi ilerlemez.
Bizim set aşamamız da birazcık bu yönden çok yorucu oldu. Çünkü birkaç aksilikten dolayı setimiz neredeyse iptal olma aşamasına kadar gelmişti. En zor yaşadığım süreçte ikinci günün akşamıydı. Çünkü ikinci günün akşamına kadar benim elimde tam anlamıyla filme dair hiçbir şey yoktu. Ve son bir günüm kalmıştı ve bütün oyuncumla o bir günü değerlendirmem gerekiyordu. Gün ışığından yararlandığım için set gününde sadece 3 saatim vardı bu filmi gerçekleştirmek için. Bu zorluk benim için birçok şeyi de görmeme vesile oldu. Evet, çok zor bir dönemden geçtim fakat yanımda ve ekibimde ne kadar iyi insanların ve gerçekten benden daha çok bu konuya, bu filme, bu senaryoya güvendiklerini gördüm. Bu benim için inanılmaz bir şeydi. Ben bazen yılarken, pes ederken daha doğrusu bu insanların tekrardan beni ayağa kaldırması oldu. En zor aşamam ikinci günün akşamı oldu. İnsanlar şunu söyledi, filminde diyalog yok, kimse konuşmuyor. Derdini tam olarak verebilecek misin bu insanlarla? Ve sadece mimiklerle bunu yapabilecek misin? En çok da oyuncularım bunu sordu. Kurgu aşamasına geçtiğimizde ise bunun bütün hepsi benim de bütün süreç zaten aklımdaydı ve kurguda bunları da görecektim. En büyük korkum gerçekten derdimi verebildim mi? O kadar çok senaryo üstüne gittim, o kadar çok görüntüleri artık ezbere biliyorum ki objektiflikten çok uzaklaştım. Ve en büyük korkum bu oluşmaya başladı. Gerçekten o beyaz perdeye ben istediğimi aktarabiliyor muyum diye. Az çok derdini anlatabildiğini gördüm filmin. Ve bu benim için en büyük mutluluktu. Yani çok zor zamanlardan geçmeme rağmen hani filminizi artık o ekranda görebilmeniz veya baştan sona bir şeyini izliyor olabilmeniz benim için inanılmaz bir şeydi. Yani ben şu an hedefimdeki en büyük şeyi zaten gerçekleştirdim. Ben filmimi bitirdim o zorluklara rağmen. Şimdi bu film ne kadar hakkını verecek, ne kadar çok kendini gösterecek artık o süreci bilmiyoruz, yaşayacağız yani. Bir şeylerin derdi olması gerekir. Yani her film politik değildir ama her film ideolojiktir düşüncesiyle devam ederim bu yola. Ve gerçekten de bu böyle. Derdiniz olarak başlayın. Ve etrafınızdaki insanları şey yapmayın, çok fazla dikkate almayın. Benim en büyük hatalarımdan biri buydu. Herkesi çok fazla dinlemeyin. Bir şeyler sizin için doğruysa eğer, size göre doğruysa, insanlara göre yanlışsa hiç önemli değil. O doğru yoldan devam etmeye çalışın. Kendinizi zorlayın. Her filminiz diğer filminizin üstüne geçmesi için yapın. Çünkü bu kendi filmlerinizi yarıştırmak değil, kendinizi geliştirmek adına devam edecek bir süreç olacak. Ve bol bol okuyun, önerim odur. İzleyip okuyup araştırma çemberinde dönerseniz eğer, sinema filmleri çektiğinizde ise veya bir yerlere gidip sinema hakkında konuştuğunuzda gerçekten Kendinizi çok daha rahat ifade eder, filmlerinizde de çok daha rahat ifade ettiğinizi görürsünüz.